Bak, bu defterde buradaki eğitimlerde yapman gerekenler yazılı. Bunları iyice oku, anlamaya çalış ve ezberle. Yarın erken kalkacağız, esas eğlence yarın başlıyor.
Oo, çok heyecanlandım ha.
Hadi bakalım. Şimdi doğru mutfağa. Saat 17:50. Yemek vakti geldi.
Yani bu kadar prodüksiyona gerek var mıydı ya? Böyle tabldot falan hani sonuçta gerçek bir askerlik olmayacak ya. Fazla mı ciddiye aldık acaba?
Ben 40 yıldır bunlarla yemek yiyorum. İnsanın alışkanlıklarını değiştirmesi kolay değildir.
E tamam da yani çok da şey yapmamak lazım ya. Ha? Yani abartmamak lazım gibi.
Bakalım yarın sabah da bu kadar çok konuşacak halin kalacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ben senin yerinde olsam bir an önce yemeğimi yer, istirahate çekilirim. Hadi sana afiyet olsun. Ha unutmadan. Bulaşıkları da sen yıkayacaksın. Saat 21'de bütün ışıklar sönecek. Onun için bir an önce yemeğini ye, istirahate çekil. Yarın sabah erken kalkacağız ve çok işimiz var.
Beni bu kadar çok düşünme ya. Ben uykuyu çok seven biri değilim.
Hala boş konuşuyorsun. Çeneni bu kadar yorma.
Manyak. Hayda. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Elektrikleri siz mi kapattınız?
Saat 21:02. Tüm elektriklerin kapanma saati. Sana acele et demiştim.
Ben daha duş almadım ama ya.
İnsanların çoğu karanlıkta da duş alabiliyor. Bir dene istersen.
Deli misin dedem? Suyu neden kapattın? Suyu kapat, elektriği kapat. <laughs> Çanağı kırdım, çanağı kırdım. Elektriği niye kapatıyorsun? Koyuzkan! Ne oluyor? Savaş mı çıktı? Ne oluyor?
Saat tam 6'da kapının önünde içtima alanında hazır ol. Çabuk.
Arkadaş altıma sıçtım resmen ya. Böyle insan mı uyandırılır?
Zıplamadı. Adam gibi yap şunu.
Manyak.
Aferin asker.
Sağ olun.
Sağ olun mu?
Sağ olun komutanım. Al zıplıyor işte. Neyi kesiyorum ki ben? Benim sakalım yok ya. Yok almadık. Yok çünkü sakalım yok. Neyin hazırlığı bu? Horozlara mı güzel gözükecek? Ya İskender amca biraz abartmadık mı ya bu sabahın altısında kalkmalar falan?
Ben sana olayın ciddiyetini yeterince anlatamadım galiba. Sabah 6'da burada hazır olacaksın dediğim zaman 6'da burada hazır olacaksın. Senin saatten haberin var mı acemi? Ayrıca bundan sonra bana eğer amca diye hitap edersen şınav çekme cezası veririm. Anlaşıldı mı?
Yani çok anlaşılmadı. Yani bu amca meselesini hallederiz de ben de mesela böyle acemi lafından ben çok hoşlanmıyorum yani. Onu da bir çözebilirsek. Ayrıca birine bir şey öğretmek istiyorsan benim şahsi fikrim bir tavsiye olarak düşün bunu. Bence daha temel seviyeden başlamak lazım ya. Kademe kademe iler. Benim fikir bu. Fikirdir.
Öyle mi?
Evet.
Asker çök.
Efendim?
Çök! Yere çök! Ayak bileklerinden tut. Ben marş deyince başlayacaksın. 50 metre boyunca böyle yürüyeceksin.
Ben ama ya temelden başlayalım derken emekleme seviyesini onu kastetmedim ben.
Konuşma, dediğimi yap. Ayak bileklerinden tut. Marş!
İyi kolay yapılıyormuş ya.
Gevezelik yapma, devam.
<laughs> Yapılmıyormuş lan bu. Kolay değilmiş ya bu.
Asker, sen daha ördek yürüyüşü yapmayı beceremiyorsun. Nasıl uygun adım yürüyeceksin?
Aha!
Asker ayağa kalk.
Ben kalkmak istiyorum da bacaklarım bu komuta uymuyor.
Dinle beni. 15 dakika içerisinde üstünü başını temizlemiş olarak yemekhanede hazır olarak beni bekleyeceksin. Anlaşıldı mı asker?
O kadar iyi anladım ki. Oh.